Aşağıdaki özdeyişlerden hangisi bu parçadaki altı çizili cümle ile özdeştir? İster sosyal, isterse bilimsel veya ekonomik olsun en büyük devrimler yeni bir fikrin ortaya konması, paylaşılması ve yaygınlaşması ile gerçekleştirilmiştir. Bu cümle üzerinden yürüyelim. Şimdi burada neyi anlatmaya çalışıyor? İster sosyal, isterse bilimsel veya ekonomik olsun en büyük devrimler yeni bir fikri ortaya konması, paylaşılması ve yaygınlaşması ile gerçekleşmiştir. Yani buradaki yeni fikir çok önemli bir unsur. Fikirler silahlara ihtiyaç duymaz, karşılamıyor. Baskıyla sindirip yok edilemez, karşılamıyor. Devrim konusunda fikirler ordulardan daha güçlüdür, karşılamıyor burada. Ama her devrim önce yeni bir fikir olarak doğar. Bakınız, yeni bir fikrin ortaya konmasıyla devrim gerçekleşiyor diyor en büyük devrimler. Bundan ötürü sorumuzun doğru yanıtı D seçeneğidir.